Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta ee, hatta yok Roblox'ta şey oynayacağız. Ee, katil kim oynayacağız. Giriyorum oyuna. Gözüküyor muyum? Gözüküyorum, evet. Tamam. Şimdi Roblox'a giriyorum. Tamam. Şimdi tamam. Nasıl gözüküyorum? Bu benim ilk sesli ve kameralı videom. Tamam, şimdi yükleniyor. Tamam. Oldu. Şimdi şu an aha çok şanslıyım. Buna gelin, buna gelin. Buna gelin, buna gelin, buna gelin. Ha bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Em, tamam. Hmm. Ne çıkacağım acaba? Tabii ki de Innocent. Tamam. Bir tur oynayacağım ona göre. <laughs> Direkt öldük. Şöyle ayarlayalım. Kanalıma abone olmayı, e, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Takır takır indiriyor bir de katil. <sighs> Takır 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 takır. <laughs> Niye bike yazdı ki?
Ne zaman başlayacak ya? Ne yapıyor bu? Takır takır. Tara geldi. Tara geldi. Tara. Tara. Şimdi Tara nerede? Tara bu mu? Yok. Hı. Çıktı mı ki? Yok ya. Nerede bu şimdi?
Annemler gece.
Videodayım. Videodayım Ayşe.
Ne?
Videodayım. Geleceğim mi? <laughs>
Abi YouTube videosu mu çekeceksin?
Aynen. Çekiyorum şu an.
Ağlayın ağlayın yardım ayarlarsa.
Tamam git Ayşe git.
Boncuk boncuk boncuk.
Yapma. Ayşe git.
Oyun oynayacağız.
Memoş. Ne oldu? Bir kere öldürsem kapatacağım videoyu. Bu bu galiba, bu galiba, bu galiba, bu galiba.
Niye ben hepsini Herkes merhaba arkadaşlar.
Dedim daha videonun ortasındaymış.